Beşe ayırıyoruz zarfları arkadaşlar. Durum zarfları, zaman zarfları, yer yön zarfları, miktar zarfları ve soru zarfları. Durum zarflarına biz nasıl sorusunu yöneltiyoruz. Niteleme zarfları, gösterme zarfları, kesinlik, dilek, olasılık, yineleme zarfları, durum zarfları altında işleyeceğimiz konular. Peki zaman zarfları ne zaman sorusunu soruyoruz. Dün, şimdi, haftaya, yarın, bugün, artık, henüz gibi sözcükler ve söz grupları zaman zarfı olabilir. Yer yön zarfları nere ve nereye sorularını, ileri geri, aşağı yukarı, içeri dışarı bu sözcükler yer yön zarfı olur. Miktar zarfı. Bunlara da arkadaşlar ne kadar sorusunu soruyoruz. Çok, pek, fazla, daha, en, az, biraz, oldukça, pek çok sözcükleri de miktar zarfı olarak kullanılıyor. Soru zarfları. Şuradaki zarflara sorduğumuz soruları buraya topladığımız zaman ortaya ne çıkıyor? Soru zarfları. Nasıl sorusu, ne zaman, nereye, nere, ne kadar, ne diye, ne için, ne kadar, ne zaman soruları da soru zarfı olarak karşımıza çıkıyor.